Gigante.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz.
Gigante.
Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar videomuzu geçmeden önce 2100 MyClub paralı çekilişimiz ve bonus hesap çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız, yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplardan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün videonun başlığından da gördüğünüz gibi bedava Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş oyuncularını arkadaşlar nasıl alırız? Belki birçoğunuz biliyor ama bu bildirimi de birçoğu kardeşimiz de görmemiştir. Görmeyen kardeşlerimize biz yine göstertelim. Bu arada maç day 1500 MyClub parası kasma maç day maçları geldi. Onlar hakkında falan bilgilendirme vereceğim ve videoya geçmeden önce dün efsane bir top açılımı videosu geldi arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz izleyin diyorum. Hemen şöyle ücretsiz yetenek avcısı kampanyası arkadaşlar. Bunu birçoğunuz görmüştür ama nasıl aldığınızı bilmiyorsunuzdur. Favori kulüplerinizdeki oyuncular, o yüzden atlamadan zıplamadan izleyin ki nasıl alındığını anlayın arkadaşlar. Yanlışlıkla farklı farklı bir takım seçersiniz ve o takımın yetenek avcılarını alırsınız. Bunu söyleyeyim baştan. Favori kulüplerinizdeki oyuncuları sözleşme imzalayın diyor arkadaşlar. Kulüpteki oyuncularda uzmanlaşmış 11 tane 5 yıldız yetenek avcısı olacak. Bu yetenek avcıları 28.05.2020 tarihinde gönderilecekmiş arkadaşlar. Yani Mayıs'ın 28'inde, şu an Mayıs'ın 22'sindeyiz. Toplam 6 günlük bir süre var. Bu kampanyada yer alan 48 tane kulüp varmış. Başlayacak olan maçta yetkinliklerinde seçebilecek olan kulüplerden aynı kulüplermiş. Favori kulüplerinizdeki oyuncularla sözleşme imzalayan ve onları maç day'de kullanın diyor. Arkadaşlar 48 tane kulübün isimlerini görüyorsunuz. Ajax, Arsenal, Atletico Mineiro, Bayer Leverkusen, Beşiktaş. Bakın Beşiktaş da var arasında. Celtic, Chelsea, ondan sonra Barcelona, Everton, bakıyoruz ve Fenerbahçe, Flamengo ve Galatasaray, Inter, Bayern Münih, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı gördüğünüz Inter. Ondan sonra bakıyoruz. Şöyle inelim abi aşağı. Paris Saint-Germain, Porto, Zenit, Tottenham. Gördünüz, Galatasaray vardı, Beşiktaş vardı. Ondan sonra arkadaşlar Fenerbahçe'de vardı. Şimdi arkadaşlar ben Türk takımlarının nasıl alındığını göstereceğim. Bir de yabancı ülkelerden efsane olan takımlarını göstereceğim. Tüm hediyeler 28.05 yani Mayıs'ın 28'inde dağıtılacakmış. Nasıl alındığı arkadaşlar aşağıda ekstra kullanıcı bilgileri, kullanıcı profili ve model takımı olarak belirtmiş ama birçok kardeşimiz bunu nasıl alacağını bilmiyordur büyük ihtimalle. Hemen şöyle geriye tıklayayım ve göstereyim arkadaşlar. Oyun açıldığında arkadaşlar şuradan açılıyor. Kulüp evinin buradan açılıyor. Şimdi sözleşmeye geleceğiz. Görüyorsunuz sözleşme. Ondan sonra ekstraya geleceğiz. Ekstra. Tek tek anlatayım ki detaylı bir şekilde anlayın arkadaşlar. Kullanıcı bilgilerini tıklayacağız. Ondan sonra arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Kullanıcı profili. Bakın bu kullanıcı profiline tıklayın. Buradan arkadaşlar şöyle aşağı inelim. Model takım. Bakın bu model takımı sizde Ankara Gücü olabilir. Benim eskiden Ankara Gücüydüm. Ankara Gücü olabilir. Fenerbahçe olabilir. Galatasaray olabilir. Farklı farklı takımlar olabilir. Barcelona, Milan. Böyle takımlar olabilir. Hiç sıkıntı yok. Şimdi ben bu Arsenal'ı değiştirmeseydim arkadaşlar bana 11 tane Arsenal'ın yetenek avcısı gelecekti. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ben atıyorum Fenerbahçe'yi seçmek isteyenler için göstereyim. Süper Toto Süper Lig'e gireceksiniz arkadaşlar. Buradan Fenerbahçe'yi seçeceksiniz. Bitti diyeceksiniz. Ve Fenerbahçe'nin yetenek avcıları gelecek arkadaşlar ayın 28'inde. Yani içinde 11 tane yetenek avcısı verecek ve içinde Fenerbahçe'nin takımındaki oyuncular olacak arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'ı da göstereyim. Şöyle Süper Toto Süper Lig. Yine aynı şekilde buradan Galatasaray'ı seçeceksiniz ve bitti diyeceksiniz. Sonra arkadaşlar son olarak bir de Beşiktaş'ı göstereyim. O da Galatasaray Fenerbahçe ile yaptığımız gibi aynı şekilde Beşiktaş seçeceğiz ve bitti diyeceğiz arkadaşlar. Beşiktaş'ın şey gelecek, yetenek avcısı gelecek eğer böyle bırakırsam. Ama arkadaşlar bir de mesela Trabzonspor'u seçmek isteyenler olacak. Atıyorum şöyle bir girelim. Gençler Birliği Sporu, Sivas Spor falan seçmek isteyenler olacak. Ve bunlar arkadaşlar sakın seçmeyin. Niye derseniz 48 tane takımın içinde bunlar yok. Sadece Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş, şu 3 tane takım var. Geri takım yani geri kalan takımları göstermemiş PES. Yani Konami. O yüzden Ankara Gücü'nü, Gaziantep, Denizlispor, Rizespor, Malatyaspor, Konyaspor ve daha benzeri takımlar olmadığı için onların yetenek avcısı gelmeyecek. Eğer Türkiye Ligi'nden Galatasaray, eğer seçmek istiyorsanız Türkiye Ligi'nden Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı seçmeniz lazım. Hemen şöyle bitti diyeyim.
Şimdi arkadaşlar yabancı takımlardan nasıl oluyor? Mesela Barcelona'yı seçeceğim. Barcelona'nın yetenek avcısını almak istiyorum. Barcelona'yı seçmek için arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle inelim. İspanya 1. Ligine giriyoruz. Buradan Barcelona seçiyoruz veyahut da Real Madrid seçiyoruz. Yine aynı şekilde bitti diyoruz ve Barcelona'nın şeyleri gelecek arkadaşlar. Yetenek avcısı gelecek. İngiltere Ligi'nden arkadaşlar yine bir efsane Arsenal'ı seçebilirsiniz. Oradaki olan takımları aynı şekilde böylelikle seçebilirsiniz. Hemen şöyle geriye tıklayayım. Böyle arkadaşlar ben Barcelona'yı seçtim. Barcelona'nın yetenek avcısını alacağım. Belki Fenerbahçe'de seçerim, Galatasaray'da seçerim, Beşiktaş'ta seçerim. Son dakikalarda değişiklik yaparım. Şimdi öylesine duruyor. Ama eğer değiştirmesem tabii ki de Barcelona'nın yetenek avcısı gelir. O yüzden dikkatli olun. Şimdi arkadaşlar bu yetenek avcılarını nasıl aldığını gösterdim. Çünkü birçok kardeşimizin arkadaşlar şey oluyor. Birçok kardeşimizde ne diyeyim farklı takımlar oluyor. Atıyorum Gençler Birliği'ni seçmiş. Gençler Birliği'nde Konami listeye koymamış. O yüzden yani arkadaşlar ne yapacağız? O listedeki takımlardan birisini seçeceğiz. Yani şimdi arkadaşlar bu maç day maçlarına gelelim. Bu maç day maçlarından arkadaşlar bedava 1500 MyClub parası ve bedava 4 tane siyah top kazanma şansımız var. Bu maç day maçlarında arkadaşlar biz kaydoluyoruz ve bu kaydolurken seçtiğimiz bir takım oluyor. Eğer Juventus seçtiysek Juventus seçeceğiz ve Arsenal'la rakip olacağız ve Arsenal'la maç yapacağız. Eğer Schalke 04'ü seçtiysek diğer takımla Monaco'yla bakayım. Aynen bununla maç yapacağız. Bayern Münih seçtiysek Celtic'le, Celtic seçtiysek Bayern Münih'le, Manchester United seçtiysek Manchester United rakibiyle, Bayern Münih Barcelona'yı seçtiysek Nantes'le, Nantes seçtiysek de <laughs> Bayern Münih'le yapacağız abi. Kafam bayağı karıştı, kusura bakmayın. Yani arkadaşlar bu kastığımız puandan 40.000 puana kadar kasabilirsek 1500 MyClub parasını alırız. 40.000'in üstüne yani 150.000 puan kasabilirsek 4-5 tane falan 5 yıldızlı yetenek avcısı veriyor toplamda. Ama ben 40.000'e kadar kasmanızı tavsiye ederim. Kendinizi fazla da yormanıza gerek yok. 5 yıldızlı yetenek avcısını normal GP ile de alabilirsiniz. Ama MyClub parasını biliyorsunuz çok zor kazanabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar ben 40.000 puana kadar en az 40.000 puana kadar kasmanızı tercih ederim. Maç day maçlarında da yani bu haftaki kastığınız maç day maçları geçerli arkadaşlar. O 1500 MyClub parası etkinliğini. O yüzden bu maç day maçlarını da göz önüne alın diyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna gömçürün diyorum. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cansınız, kralsınız.